bütün en çok ziyaret edilen haber sikesi bu haber E, bugün beşinci gün. bugün beşinci gün. Yapacağım. Emine'den hala bir ses yok. Ses yok. Her kişi araya Bütün şeyden, tayyaradan, neyden kenar altılar yapacağım. Boyun üç gün ezel. Boyun gölü Bir haber alamayayım alacağız. Bir haber alamayayım. Her kişiden alırsa olsun amicazım Türkiye'de. Şimdi yazız kimse bir hatır mı kırmandı? Bilmem amicazım. Ah şurada yavrucağızımın sesindeydim. İki bidon suya gittim. Ah şurada battaniyenin altında yatıydı. Keşke gitmeyedim. Uzun gitmeyedim. Evvel gün belki 300 tane, 400 tane bundan 3 gün ezel alem vardı. Taş oraya çadır vurdular. Bilmem ki ne yapacağız şuradan ormanda kaldı söyledi şuradan ıskım giymişti. Bir gün özel kimliğe gittik Daha kendine aylık vereceklerdi gelin sabah dediler. Büyük oğlum suya gitti işte ekleri biz hortumları biz, biz yatırdık. Ona gitti dedesine sekiz buçukta benden kendi şurada çadırda kaldık. Oğlumla kızım da şeye gitti şu zamala gitti. Orada da işte direktörcü demiş ki ne emin amallar buzaları çevremi Buzalar da yapacağız, canım şuradan yanıma kaçtı geldi. Oradan da kızdan şurada karşı karşıya geldi. Biz de mi yapacağız? oldu işte. Binne, ne istiyorsun mesela? İşte fır bulunmasını istemeyeceğim. Ölse de dürüstlük, umut kesilmez illa. Üçü bir yanda, öbür kızım bir yanda yapacağız. <laughs> Desemdir ki işte malı sahip. Bunu niye kıymatlı indir? Hepsini yanında da kıymatlı. Kardeşlerin yanında da, dayıların yanında da. Bilmem. <laughs> Dedesinin yanında gene kıymatlı. Düşündü adamı Allah var için var mı Allah yanında? Yok abim, eşim yoktur. Altı sene oldu, haber alamıyorum. Ölü mü, dirim mi? Allah etmesin, dilim de ona varmasın. Bilmem abicazım, burada çoluklumdan çocuğumdan burada. Dayım da hatırımızı saydı. Da. Yani kocam gitti, yani hatırımızı kırmadı adamcağız. Adam Allah için söylemedi. Siz beraber geldiniz, siz, e, sonra mı gitti eşin? He, geldik bir sene. Geldik, ondan sonra oğlum, büyük oğlum burada kaldı, benden geldi gittik. Geri dayım dedik, mal aldım, gelindik geldik. Geri kay kaldı da e, şeyim, o eşim para var. Babası ölünce koz gitti abi canım. Abi oldu işte. Ondan sonra iki kere bize telefon etti biz. Bir daha hiç haber yok. Hiç yok, bir daha haber alamadım. Altı yıldır. Altı yıldır haber alamadım. Ne ölüsün ne derisin bir bilginiz yok. Allah etmesin ölmesin işte haber alamadım.